Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz.
Araba yok. Beş, altı, üç kapı var. Böyle ama hızlı geçti.
Gördüğünüz gibi etraftan da anlaşıldığı gibi anneme geldim.
Bizim kapıya, Bulgar kapısıyla bizim kapıya nereye metreydi biliyor musun?
Annemle kavuştuk.
Üç saat.
Ee, kızları bıraktık Yüksel'le. Buraya geldik.
Araba dar.
Ebru ablam da burada, o da geldi.
Bulgar.
Kahvaltı hazırlıyor.
Sırf Alman plaka. Ben Almanya.
Babam. Baba! Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, iki araba Alman, bir araba da iki araba da e, ben B M W, bir de M Başka yok.
Annemi göstereyim size. Annem daha yerleşememiş. Bayağı her yer dağınık. Hep bütün eşyalar var. Annemgil bu arabaya nasıl sığdırdı bu eşyaları hiç bilmiyorum.
Gerisi var ya, olduğu gibi Bulgar.
İyi sığdırmışsınız.
Ama şöyle şeyden geliyor ya, şöyle nasıl havlu şöyle oluyor, şöyle şeritler şöyle oluyor ya şeritler ya, kapılar.
Üç kişiler zaten anca bayağı hepsini almıştı. Anne gel bir göstereyim seni. Anneme kavuştum arkadaşlar.
Orada böyle zıp kadar kaydı.
Şimdi birazdan kahvaltımızı yapıp hasret gidereceğiz değil mi annem?
Aha bizim yağmur.
Evet.
Özledim bayağı.
Diyordum ki sabah öğlen geldim, oradan çıktım baktım da bomboş gözüküyor.
Annem çiçekler hep mahvolmuş. Nasıl güzel gözleri gibi bakıyorlardı. Gel Ecoş.
Hala şimdi beş buçuk altı işte oraya geldim.
Gel.
Havalar soğudu ya.
He, öyle bir şey.
Ondandır.
Hmm.
Altı, yedi, yedi, he.
Şöyle bir göstereyim size bir dakika.
Yedi, geçti hatta.
Bakın. Burada benim malzemelerim de var. Şimdi elim boş gitmeyeceğim tekrar eve.
Geçtik. Ondan sonra bir de yağmura girdik.
Annem, kaynanam ceviz yollamış, sarımsak yollamış, tarhana getirmiş annem bana. Burada da annemin erzakları var daha.
Bir de yağmur yağıyor, karşının ışığı bunlardan da geliyorlar.
Havalar soğudu, çiçekler hep mahvoldu.
Ama ama bitirdi. Neyse sonra
Ecoş da burada. Alo Ecoş. Gel.
ya öyle bir de
Gel kapıyı kapatalım teyzem.
On üçten geç
Soğuk gel.
önde araba
gelirmiş.
Gel.
olmazsa karşının ışığı bir de senin yağmurun da sileceklerinden
Geçti geçti konum atmış, nerede evdeydi bırakmış gitmiş.
Böyle.
yağmur şey ya, o da puslu.
Bakın arkadaşlar.
Ben dedim ya böyle böyle gideyim.
Babam makinemi almış.
Neyse Sofya'ya da geçtik. Kap, hmm, Niş otobanına Bulgar'da işte şey geldik, şeyden geçtik.
İstediydim bunu. Sonra burada da sünger istedim annemden.
Niş'in buralarından geçtik gene aynı şapur şupur.
Bim'den alın diye. Bir dakika.
Yağmur. Onu au, boydan boya ta Belgrad'a kadar.
Altı tane bu süngerlerden istedim. Ben bunları çok severek kullanıyorum.
Surat yok, yağmur var.
Rengin de gri olduğu için, en uyumlu olduğu için bunu istedim.
altmış yetmiş. Zaten seksen koymuşlar inşaattan dolayı.
Bunu da artık eve gittiğimde açınca gösteririm size.
Tek şerit oldu. Kamyonlar burada önce tabii gidiyor. Yağmur da öyle.
Böyle.
Belgrad'a kadar öyle geldim. Hatta orada bir benzinliğe durdurdum.
Annem Türkiye'den zeytin getirmiş.
Bir kahve ne içtik. Ondan sonra yine Belgrad'da yetmiş kilometre mi?
Ebuş, kolay gelsin. Ne hazırlıyorsun?
Ne bir yine Urfa var ya.
Bunu sen yapacaksın.
Bunu ben yapıyormuşum.
Bir de oraya durdum. Orada bir kahve ne içtim.
Sosis.
Mazot aldım.
Sosisimiz var.
He.
Kızartma.
Kızartma yapıyor annem.
Mazot orada mı aldım? Yok. He orada aldım.
Annem Türkiye mahsulleri getirmiş.
He,
Ganimetleri.
Dedim Belgrad'a geldim dedim.
he, onlardan yiyelim hep.
Bir daha bastım. Anam Belgrad'da da yeşillik tam
Anne evini özlemiş misin?
Çok özlemişsin.
oran açılmış şurada şeyde Tuna'nın geçiyor ya.
İnsan evi değişik değil mi?
Evet.
Sağ sol temizlik var ya orada.
Başka oluyor.
Özlemişim ama Türkiye'nin havalarını burada aradım bir şey.
Ben dedim ben giderim. Gece yarısı saat.
<coughs> Burada acayip birden
Yazdan birden şeye
Evet,
he,
geldiniz, kışa.
dedim ben ayaklarınıza gidin.
hem serin hem yağmurlu, ister istemez insan modu düşüyor.
Ben gittim geldim bir yattım.
Evet. Acayip
Uyuyacağım.
Zaten yol, yol yorgunluğu da bir yanda.
soğudu birden havalar. Vorarlberg'de kar yağmış ya, ondan işte onun şeyi buraya yansıyor herhalde, soğuk.
Dedim aman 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 yok oğlum.
Biz de çok özledik anne seni, böyle çıkıp çıkıp geliyorduk ne güzel.
Yağmur da çapur çapur yağıyor. Neyse bir uyudum. İki buçuk saat beş buçukta kalktım.
Artık tekrar başlarız. Değil mi Ebru abla, çocukları atıp
Hadi gidelim. Bir de orada kahve içtim orada.
Ben, ben de çok özledim çocuklarımı,
anneye kaçarız.
Burada içmedim.
hepsini, torunlarımı.
Ondan sonra bir sigara Bir hava bir topukladı.
Maalesef torunları getiremediniz.
Ondan sonra zaten
Tek bir tanesi de.
Biz bir hasret giderelim de ondan sonra şey, onlar bir görüşürsünüz tekrar.
yağmur orada yok. Şey Novi Sad diye yazıyor.
Şimdi onlar gelseydi hiç durmazlardı, anlaşamazdık hiçbir şekilde.
Ondan sonra kapıya işte bir yüz kilometre mi ne var?
Böyle o zaman biz kahvaltımızı hazırlayalım.
Yağmur kesildi. Ah dedim, iyi topukladım.
Ben yardım edeyim Ebuş'a.
Hiç durmayacağım dedim.
Anneme de.
Kapıya kadar geldim. Kapıda da bir şey yok. Aa, araba üç, iki, beş böyle.
Görüşürüz. Ecoş'u göstereyim size. Ecoş'la bugün pişti olmuşuz.
Ama Macar'ına doğru sırt.
Ecoş.
O yanına duruyorlar ya. Hiçbir şey yok.
Ecoş.
Kapıyı açıyor.
Teyzoş. Ne yapıyorsun?
Ne var? Sigara içiyor mu? Yok.
Nasıl cici olmuş Ecoş'u gördünüz mü siz kakaya?
Şöyle bir bakıyor. Hadi yürü.
Elbiseni gösterelim.
Ondan sonra geri şeye düştük Macar'ın yoluna.
Ayağa kalk, ayağa kalk. Bakın Ecoş'a.
Orada da inşaat var birkaç yerde.
Cicik olmuş Ecoş. Bir de dön.
Yağmur da var. Ama ondan sonra tam Belgrad şey, Budapeşte'in kenarına gelip bir şey yok.
Dön Ecoş. Dön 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 dönemedin.
Topukla.
<laughs> Oo, teyzem.
Öyle on iki, bir miydi siz oraya geldiğimiz yok.
Bay bay de hadi kapatalım. Bay bay. Bay bay.
on bir miydi Damla Ebru?
Şimdi kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltı yapıyoruz. Şöyle size göstereyim. Anne evinde kahvaltı bir başka bir lezzetli oluyor. Nasıl özlemişiz. Ne güzel. Kahve makinemi kullandılar hemen. Benimkinden kahve yaptık. Çok güzel köpürttü. <laughs> Eyvallah, bir tadına bak hadi. Beğendiniz mi kahve makinemin kahvesini?
Ha, güzelmiş. Güzel olmuş, köpüklü.
Değil mi? Ben de beğendim.
Dur geçeyim.
Bu benimki.
Makinenin e, elektriğine sağlık.
Ay, beğendi.
Hmm, çok güzel. Ellerine sağlık.
İyi, sen beğendiysen güzeldir o zaman. Benim pek aram yok ya, işte evde bulunsun diye aldım.
Eline sağlık.
<laughs> Annemler Türkiye'den neler getirmiş bakın. Bir böyle paket bize de getirmişler, hepimize ayrı. Lokum. En sevdiğim bu. Bundan yiyeceğim şimdi. Babacığım kesene bereket. Niye böyle sessizsiniz, konuşuyorsunuz?
Af, afiyet olsun kızım, afiyet olsun.
Seni seyrediyorum.
Bilmiyorum ki hepsini konuştuk herhalde. Şimdi bir şey kalmadı.
Evet, güzel sohbet ettik bol. Şimdi bunlardan yiyelim, saatimiz geliyor, ondan sonra zaten kalkacağız.
İrem de yok. İrem'in bacınız da yok.
İrem işe başladı arkadaşlar bu arada. İşte şu an hemen geldi ya çocuk, yazık bir gün dinlendi, işe başladı.
Bir gün dinlenmedi bile. Bir gece.
Aynen bir gece dinlendi yazık.
Benim cips. Benim senin cips.
Servis aldı gitti onlar. Şimdi üç buçukta da gelecekler, bir buçuk saati var daha.
Güzel değil mi?
Ha.
Gelirse eğer görüşürsem çekerim, görüşemezsem bir dahakine anlatır. İlk maaşıyla bize bir ısmar, bir şey, bir şey
Ağzımızı tatlandırır.
Tamam.
ısmarlasın. <laughs> Hadi görüşürüz sonra. Kızları aldım şimdi. Şubara gidiyoruz. Bir ekmek almam lazım. Yağmur başlıyor. <laughs> Tutun şemsiyenizi. İyi tut. Rüzgar var. Hadi gel. Hafsa'ya da bakalım. Hafsa. Artık kışlıkları giymemiz lazım. Kim o? Camları siliyorlar. <laughs> Gel. Hadi Hafsa gel.
Çocuğum uçuyor.
<laughs> Rüzgardan değil mi uçuyor? Seninki de mi uçuyor Hafsa? Gel. Hadi gel annem. Çocuklar okuldan çıktı hepsi. Dağılıyorlar. Şimdi Spar'a gidiyoruz. Gel Hafsa. Aha, gel. Kızlarla Spar'a gidersem böyle olur tabi. Sadece bir ekmek alıp çıkacaktım. Şunu ben kendime aldım. Bunu çok seviyorum. Kış aylarında bunlar geliyor. Lebkuchen. İçi e, marmelatlı. Bunu kendime aldım. Kızlar da kendine böyle yine doldurdular. Evet, şimdi arkadaşlar kahve makinemi yerleştirdim. Ne? Tamam dur göstereceğim bir dakika. Kahve makinemi yerine yerleştirdim. Buraya koydum. Diğerinden daha iyi oldu. Diğeri çok griydi. Bu siyah, sadece şu kırmızı detay var ama olsun, o kadar da bir şey olmaz. Bunu da buraya koydum. Şöyle göstereyim size. Annemler de denedik zaten, görmüştünüz. Tadı falan lezzetliydi. Köpüğü de boldu. İnşallah böyle gider. Sonra burada kaynanam ceviz yollamışlar. Bu sene yiyemediydik. Çiğ ceviz. Ee, Esna ile Hafsa da çok seviyor. Yesinler diye koymuş. Bayağı da doldurmuş. Bunu anca Yüksel açar zaten. O da hep evde olmuyor. Artık evde olduğunda atsın da yiyelim. Efendim ne? Hala çamaşırlarım beni bekliyor. Yerleştiremedim daha bir. Bakın kızlar ne aldılar. Gereksiz şeyler aldılar yani yine Spar'dan. Aferin. Hadi oynayın siz. Aferin Hafsa sana da.
Bak bu kalem.
Evet. Sonra kaynanam bana sarımsak yollamış. Bir sürü e, oradan bahçeden toplamış. Bana da yollamış. İnşallah bozulmaz. Bilmiyorum nasıl muhafaza edebilirim çürümeden. Eğer fikirleriniz varsa yoruma bırakabilirsiniz arkadaşlar. E, bütün fikirleri açayım. Çürümeden güzelce kullanayım. Annemden tarhana istemiştim. Tarhana getirmiş. Bunu da Necla halam yapıyor. Ondan almış. Ellerine sağlık onun da. Ee, eskiden Yüksel pek sevmiyordu tarhana çorbasını ama şimdi güzel içiyor. Thermomix'te yapıyorum. Thermomix'te gerçekten güzel yapıyor. E, tabii de ben yapınca da lezzetli oluyor. <laughs> Yüksel de severekten içiyor. Şimdi hatta bir deneyeceğim. Bugün tarhana çorbası yapayım. Sonra canım annem sağ olsun hepimizi düşünmüş. Yengeme, ablama böyle bize lokum almış. Kolonya almış yanına da. Sağ olsun annem, hiç gerek yoktu. Keselerine bereket. Ee, evet ve tabii süngerlerim. Annemden sünger istemişti. BİM'den alıyor. Bunlar hatta Bella Home'da falan var ama onlar renkli oluyor. Ee, onlar da kullanmıştım ama renkli olduğu için BİM'de de bu gri rengi gelmiş. Geçen sene yoktu, bulamamıştım. Ee, bu sene buldum kendime, birkaç tane aldım. Az gelir diye anneme yine sipariş verdim. Annem de sağ olsun altı tane yine almış bana. Bunlar da artık beni bir sene bir götürür. Bayağı bir götürür hatta.
Böyle arkadaşlar. Şimdi yemek yemek yapmam lazım. Bunları ben bir kaldırayım, toplayayım. Bunu da balkona korum herhalde. İnşallah kötü olmaz çürümeden. Bitiririz. Komşulara da falan sorayım, isteyen olursa vereyim. Gerçekten çünkü çok fazla. Çürümesin, yensin, yensin. Yazık. Evet, şimdi akşam yemeğine geçtim arkadaşlar. Yaptıktan sonra aklıma geldi çekmek. Ee, kaburga eti çıkarmıştım. İki poşet. İçine sebzelerim vardı. Patlıcan, patates, domates, biber, soğan, sarımsak. Bunların hepsini güzelce iri iri kestim. Ee, salça, hafif yağ, sıvı yağ, biraz da yoğurt koydum. Güzelce harmanladım. Şimdi bunu tepsiye dizdim. Kaburgalar normalde ben fırın poşetinde pişiriyordum. Ee, yumuşacık oluyor ama şimdi iki poşet et çıkardığım için fazla gelecek poşeti, o yüzden ben de tepside yapıyorum. Ee, bu şekilde de çok yumuşak oluyor. Bakın bu fırın kağıdını ıslıyorum. Şimdi etrafını güzelce bir şekilde kapatacağım. Bir saate yakın fırına e, veriyorum. Pişiyor. Ee, kaburga gerçekten yumuşacık oluyor. Böyle kemiğinden ayrılıyor. Hatta şimdi piştikten sonra size de gösteririm unutmazsam. Ee, bir de bakıyor musun ki pişmiyormuş. <laughs> Ne rezil olurum ama. Neyse, e, deney şimdiye kadar çok yumuşak oluyordu. Bakalım bugün de aynı şekilde olur inşallah. Şimdi ben bunu hemen bir ıslayayım fırın kağıdını. E, bir hazırlayayım, fırına atayım. Evet, güzelce kapattım. Bakın böyle etrafını, kenarlarını böyle sıkıca kapattım. Isladım bu e, fırın kağıdını. Şimdi bunu fırına atıyorum. E, bir saat boyunca pişecek. Ondan sonra piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Size şimdi şöyle göstermek için açtım. Bakın şimdi. Nereden alayım bir tane şöyle.
Ben makyaj yapacağım.
Bakın.
Ben, ben sana makyaj yapayım sana.
Ayrılıyor. Şu an sıcak daha.
Öbürü makyaj yapıyor bana da ben de öbürü dersen ben tamam mı?
Güzel şekilde pişmiş.
Sen bebek, sen bebeksin bebek, ben anneyim. Ne ben anne olayım? Tamam ben anneyim.
Ama fırın poşetinde daha güzel oluyor. Onu da söylemek istiyorum. Onda daha e, yumuşak ve daha güzel pişiyor.
Bu da benim telefonum.
Bu şekilde. Evet.
Benim teknem.
Şöyle yemeğimi göstereyim arkadaşlar. Ben bu yemeğe biraz su eklemeyi unutmuşum. O yüzden kenarları böyle kurup biraz yanar gibi olmuş ama yani bundan da bir şey olmaz herhalde. Yemek, yemek pişmiş, et de pişmiş, sebze de pişmiş. Sulu değil de hafif böyle kuru olaraktan yeriz. O kadardan da bir şey olmaz yani. <laughs> Sonra çorbamı yaptım. Bakın tarhana çorbasını yeni gelen. E, tadına baktım, tarhananın lezzeti çok güzel, lezzetli. Bu da burada pişti. Thermomix'te yaptım bunu da. Ve burada da Çoğu pilavım hazır. Pilavım da bitti, bitti. Şimdi biraz yemekler dinlensin. Ondan sonra afiyetle yiyelim. Bugünlük e, devam çekmeyeceğim arkadaşlar. Yarın devam ederim. Ablamla Bella Home'a gideceğiz. E, orada da çekersem orada da yarın biraz çekerim. Yarın devam ederiz. O zaman bugünlük iyi geceler arkadaşlar. Kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bugün ben içeri ablamla Bella Home'a gideceğiz demiştim ama gitmedik. Ablamın hem işi çıktı, ben de rahatsızlandım, hastayım, grip oldum. Akşama kadar yattım. Şimdi kızları aldım, eve geldik. Ee, size bir kapanış yapmadan önce şöyle bir göstereyim bir dakika. Hatta şöyle ispat edebilirim. Bakın akşama kadar yattım, yastık, battaniye, uyudum, dinlendim. Hap falan yutmuştum. Kızlara da küçük şöyle pizza söyledim. Sevdikleri pizzadan, peynirli, e, mısırlı. Onlar onu yesin. Dünden de yemeğim vardı zaten. Bugün hiçbir şey yapmadım. Ne elimi bir işe vurdum. Hiçbir şey yapmadım. Yattım sadece. Ee, bu arada da arkadaşlar size şunu da göstereyim. Bakın. Ben şu girişe yolluk sipariş vermiştim. Bugün geldi. Hatta karton orada duruyor. Çöpe gidecek. Şu kahve makinesinin kutusu da çöpe gidecek. Buraya şöyle küçük bir ince yolluk aldım. Bilmiyorum olmuş mu? Eğer olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Güzel mi? Fikirlerinizi alabilirim. Biraz sanki küçük geldi ama burayı idare eder. Burasında hiç halı yoktu. Hep ayak izleri falan iz oluyordu. Şöyle küçük bir şey alayım dedim. Ee, hiç değilse biraz korur diye düşünüyorum. Şöyle yaptım. Kapının önünü kapatmak istemedim kapı açıldığı için. Şöyle ince bir yolluk aldım. Böyle arkadaşlar. Bugün de zaten artık bir şey yapmam. Akşam oldu. Kızlar yemeklerini yesinler. Ee, zaten ondan sonra da ben biraz daha uzanırım. Dinlenmek istiyorum. Toparlanmam lazım. Böl elinle. Böl elinle. Kumandayı bırak. Heh. Ondan sonra da yatarız zaten erkenden. Biraz kendime gelmem lazım. Havalardan dolayı üşüttük. Maalesef havalar çok kötü artık. Bugünlük yeter arkadaşlar. Ee, umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.